Biraz Karsan'la ilgili konuşmak istiyorum. Karsan'ın biraz kantitatif analizini yapacağız. Bir verilerine falan bakacağız. Bu arkadaşlar başlamadan önce burada söylediğim hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı alırken buna dikkat edin diyorum. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda kanalıma abone olup beni desteklerseniz de sevinirim deyip başlıyorum arkadaşlar. Karsan şu an için fiyatı 12.26 seviyesinde, halka açıklık oranı %39, yıllık değişimi %42.89, RSI 53'lerde ve öz sermaye karlılığı %13 arkadaşlar. Net kar büyüme oranı eksi 47 seviyelerinde. Net kar marjı 4.26 diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Endekse göre baktığımız zaman bu şekilde bir hareket gerçekleştirmiş.